Selamünaleyküm. Şu an Belisırma'da yeni yerleşim yerinin videolarını çekiyorum. Hadi beraber gezmeye diyorum. Burası ana caddesi. Bugün de pazar varmış. Şimdi şu caddeden yürüyüş yaparak gidelim. Çok güzel bir cami yapılmış burada. Selamünaleyküm Zafer amca.
Aleyküm selam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ ol yavrum, iyiyim.
Muzaffer amca Belisırma hakkında bilgi verecek. Buyurun.
Belisırma köyü Melendi Çayı üzerine on dört kilometre olup vadinin uzunluğu yedinci kilometresine üç beş kavmin gelmesiyle birlikte yerleşmiş olup çiftçilik, ziraatla uğraşmakla bin dokuz yüz yetmişlere kadar belirli bir dönem yaşantısı var. bin dokuz yüz yetmişlerden sonra kayaların uçmasıyla birlikte Afet İşleri Genel Müdürlüğü buraya iskan evleri olarak yukarı mahalleye on üç on dört tane ev yapıldı. Ondan sonra bunun akabinde otuz beş tane ev daha ilave edildi. Ondan sonra kendi imkanlarıyla iskan evlerine köyümüz taşındı. Aşağılar tabii ki e, ıssız kaldı. Çok turizm amaçlı kullanacak yerlerimiz olmakla birlikte köyümüzün e, yaşantısı reçberlik, bir kısmı gurbette boya işleriyle, inşaat sektöründe çalışır. Bu şekilde bir köyümüzün özgeçmişi var. Daha ileride Belisırma adını bir Belisırmalı kuşaklı bir insanın gelip bu köyde misafir olup ve Belisırma ismini ondan aldığını söylenir. Ama tam bunun yani yeterli bir bilgim olmakla birlikte söyleyeyim.
Teşekkür ederim Muzaffer amca.
Benden başka bir soracağınız varsa işte iskan evlerinde kendi halimizde geçinip gidiyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bayram Ali Yeşildal.
Evet efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
<laughs> Ho- Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim.
İkindi vakti yaklaştı. Camiye geldiniz.
Evet, on dakikamız kaldı.
Emeklisiniz.
Emekliyim.
Nasıl geçiyor günleriniz? Belisırma'yı bir anlat bakalım.
Günlerimiz çalışmakla geçiyor. Emekli de olduk ama yine de Hayatı e, sürdürmek için ufak tefek çalışacağız. Köy hayatı, bağ bahçe, ufak tefek işlerle uğraşıyoruz.
Yaş?
Yaş şu anda altmış sekiz.
Ya, genç misin?
Gencim canım, daha yirmi yaşında gibiyim ya çalışırken de.
<laughs>
<laughs> Evet.
Elhamdülillah. Şu an e, yeni yerleşim yeri burası, villalar, böyle güzel evler var e, burada.
Evet, evlerimiz güzel.
Bir, biraz sonraki videoda da inşallah aşağı e, sizin tarihi mekanların videosunu çekeceğim.
Evet, evet.
Siz o tarihi mekanlarda yaşadınız mı?
Tabii ki yaşadık. Burada e, burada e, seksen dört yılında çıktım ben.
Kaç yılında çıktınız oradan? Buraya.
E, evet, seksen dört yılında buraya ev yaptırdık.
Hala yaşayanlar var mı orada?
Hala yaşayanlar iki üç hane var.
Evet.
E, onlarda maddi durum olmadığından dolayı e, güçleri yetmedi.
Evet.
E, orada kalıyorlar şimdilik.
Orası afat bölgesi mi geçiyor?
Afat bölgesi efendim, evet. O yaşayanlar da çok büyük tehlikede şu anda.
Evet.
E, uçurum var, kaya var. Hani korkuyla yaşıyorlar ama ne yapsınlar? Çaresizlik var.
Evet.
Çaresizlikten çıkamıyorlar yukarıya.
İnşallah devletimiz duydu.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Onlara da birer
E, devletin yardımıyla belki onlar da çıkar inşallah.
İnşallah.
Hani her şeyi devletten bekliyoruz ama biraz da biz kendimiz e, katkı yapmamız gerekiyor. O da imkansızlık tabii.
E, evet.
E, kendi durumu iyi olanlar çıktı buraya. Devlet yardımıyla, kendi yardımıyla yerleştiler. Fakat aşağılar biraz verane kaldı, bakımsız.
Evet.
Bur- buraya çıkmamız bayağı da hatalı oldu. Aşağıda yerleşim yerleri vardı ama değerlendirmediler.
Evet.
Zamanın muhtarları burayı teşvik ettiler. Araziyi öldürdüler. Arazide e, hal kalmadı. Ekim yeri, ekmek yerleri şeyle kal, e, azaldı. Eh, onun için aşağıyı tamamen e, turizme teslim ettik.
Turizme <laughs> evet.
Şimdi de oradaki cevizlerimiz, elmalarımız, bütün bahçelerimiz geliyorlar. Orada kendi malları gibi toplayıp gidiyorlar. Biz sanki bir yabancıyız burada memlekette.
<laughs> O yanlış. <laughs> Evet.
Fakat inşallah öyle düşünüyorum ki ben de bu geçmişteki aflukayı kaldırmak için devlet de afluka yaptı, aşağı turizm için geçmişteki muhtarları da yaptı.
Evet.
Ben de bu aflukayı kaldırmak için inşallah kısmet muhtar adayıyım. Muhtar olursam aşağıyı bir canlandıracağım. Bahçelerimizi, o ırmağı, suyu. Eh, ırmağa girmeye korkuyoruz. Pislik akıyor affedersiniz. Eh, onun için inşallah muhtar olursam ben de bu işlere el, el uzatacağım. Devlete sırtımı da dayayıp devletten ne gerekiyorsa devletten de bunları müracaat edeceğim. İnşallah devlet de bizimle olur. Aşağı bahçelerimizi kurtarırız. Büyük amacım budur benim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler diyorum.
İyi günler diyeyim size.
Evet arkadaşlar, şu an Belisırma'da mükemmel bir cami. Bakın. Çadırvanı da burada.
Çok güzel olmuş. Burada dinlenme yerleri. Tahminim imam evi olabilir. Bakın. Böyle. Belisırma'dan manzara bu şekilde. Taziye evi girişiymiş burası. Biraz da bu cepheden caminin konumunu sizlere sunuyorum. Bakın. Hadi biraz daha sokaklarına yol kat edelim. Öğrenci. Aleykümselam gençler. <laughs> Nasılsınız gençler?
İyiyiz.
Nasıl geçiyor Belisırma'da günler?
Servis geldi. İyi güzel. Geldik.
Okuldan indi.
Çok güzel bir gündü. Oğlum.
Evet.
Okulumuza geldik.
Evet. Utanmayın, konuşun bak. <laughs> Evet.
Şu anda evimize gidiyoruz. Yemek yiyecek, yatacağız, sınavlara çalışacağız.
Evet. Yorucu mu
Gerçek mi alacağım?
Onu
geçiyor günler?
Evet.
diyebiliriz.
Yorucu, yorucu geçiyor günler ya.
Konuşmak isteyen buyurun.
Ben.
Versene.
Buyurun.
Hadi bakalım sen konuş bakalım. Niye utandın? Hadi.
Alayım.
<laughs> Bakın büyüyünce, büyüyünce anınız kalacak, hadi. Konuşun. Konuş.
Sınavlar çok zor, bıktım.
<laughs>
Yusuf Tekin'e şuradan sesleniyorum. Sınav, sınavlar ışıklı yapsın, bir de sınıfta kalmayı şey yapsın ya.
Sayın Yusuf Tekin, buradan sana sesleniyoruz. Değerli Yusuf Tekin, siz neden yetmiş beşin altında kalanları sınıfta bırakıyorsunuz? Get kalmayın!
Tamam.
Bırakmayın ya.
Tamam. Bir daha sınıfta kalma yok.
Sınıfta kalmayın olur, bırakın. Bütün ortalama herkese takdir verin.
Hakkımızı isteriz. Hakkımızı isteriz.
Takdir verin. Ta takdir alanlara bisikletleyim dağıtın. Tablet dağıtın.
Takdir almadığıma dua ediyorum. İyi ki tak aman takdir almadım ama sınıfta sınıfta kalmadığıma dua ediyorum.
Tablet dağıtın, telefon dağıtın.
Kalmadım sınıfta.
Çok güzel.
Ama takdir de almadım.
Ben belki kalırım, belki kalmam. Ortalamam doksan dokuz buçuk.
Tamam.
iPhone falan.
Hep, hepiniz, hepiniz bir e, slogan olarak çok.
Evet. Ben büyüyünce Gayret Bey'e olacağım.
Hadi Kapadokya Harika T V sizlere teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Bay bay.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Haydi.
Evet arkadaşlar, pazar yeri de burada. İkindi ezanı okunuyor.
Belisırma'dan manzara bu şekilde. Çocukluk ne kadar güzel bir şey. Hepsinin kalpleri pırıl pırıl. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.